Bu ismin kullanılmasını kimseye yasak etmedik.
Evet, kullanım serbest sözümüz.
Kalite şehri Bursa adı kullanılsın dedik. Ee, Büyükşehir Belediyesi'ne yazı yazdık. Valilik makamımıza yazı yazdık. Ee, ticaret odamıza ve ticaret borsamıza yazı yazdık. Bunu kullanın dedik. Biz bu hakkı, isim hakkını isterseniz noter huzurunda, isterseniz Türk Patent huzurunda size devredelim. Bizim bu konuda ticari bir beklentimiz, şeyimiz yok. Biz bu konuda evet, Kalite Birliği yöneticileri mahsebetle bir marka tescili kolay bir, bir şey değil. Bunun ekonomik maliyetini bizler kendi ceplerimizden karşıladık. Ama gelin bunu size devredelim, bunu kullan, kullanın. Ya arkadaş, hiçbir siyasiye söylemek zorundayım bunu. Bunu ifade etmek zorundayım. Hiçbir siyasiye, hiçbir kamu görevlisine kalite şehri Bursa adını kullandıramıyoruz. Niye korkuyorsunuz? Yani Bursa'yı kalitesiz hale getirdiğiniz için mi korkuyorsunuz?
Şimdi tam da onu soracaktım.
Bursa'yı kaliteli hale getirmek, getirmek için kalite şehri Bursa'yı niye kullanmıyorsunuz? Bursa kalite şehridir. İnanın Avrupa'da bir şehrin elinde böyle bir argüman ve bir doküman olsa size çok net ifade ediyorum, dünyayı ayağa kaldırırlar. Dünyanın reklamını yaparlar ve